Paris Otomobil Fuarı'nda Türkiye pazarına yakın zamanda gelecek olan Volkswagen Tayron'u bulduk arkadaşlar. Bu otomobil aslında Tiguan'la Touareg'in arasında kalan bir model olarak karşımıza çıkacak. yedi kişilik versiyonuyla Türkiye pazarına yakın zamanda girmesi beklenen modelin beş kişilik seçeneği de olacak. Hadi gelin şimdi önce bu yeni Tayron'u inceleyelim. Ardından fuarda birkaç model daha size göstermeye çalışacağım. Bu pakette R-Line donanım seçeneğiyle sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi önde far tasarımı, klasik Volkswagen far tasarımı. Artık bundan hiçbir zaman vazgeçmiyorlar. Işıklı imzası biliyorsunuz daha yeni yeni başladı. R tasarımı özelde alt tarafta böyle bir piyano bilek e, tasarıma yer verilmiş. Biraz daha böyle hani nasıl derler sporcu tasarımına vurgu yapılmaya çalışılmış. Yan taraflara doğru geldikçe otomobilin çizgilerinin hani birazcık böyle Tiguan ile Touareg arasında kaldığını görüyoruz. Özellikle uzunluk konusunda dört nokta sekiz metreye ulaşan bir uzunluğu var ve böylece arka tarafta iki koltukla rahatlıkla açılabiliyor. Bu versiyonda bu şekilde bir jant sunuluyor. Bu jantların hemen hemen on dokuz inçlik seçeneği burada kullanılmış ve aynı zamanda bu bir plug-in hibrit araç. Plug-in hibrit olduğu için burada da bir elektrikli şarj yerine yer verilmiş. R tasarımına özel böyle bir logo koymuşlar. Aynalar yine piyano bilek kaplamalı. Klasik Volkswagen tasarımdan bahsetmiştik ya, kapılar şöyle elle basıp kapanıyor. Elinize attığınızda açılıyor ve arka taraftaki yaşam alanını şöyle göstereceğim. Mesela bakın burada bayağı bir geniş alan sunuluyor. Hemen oturduğumuzda şöyle oturdum. Ön tarafta sunulan hani diz mesafesi, ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Oldukça iyi diyebilirim. Baş mesafemi de şöyle göstereceğim. Hani normal dik bir şekilde oturuyorum. Yani dört parmak aslında baş mesafesinde çok bir fark yok diğer otomobillere nazaran. Ön tarafta da hemen böyle bir alan sunuluyor. Yeni Volkswagen tasarımlarından gelen bir iç mekan diyebilirim. Ortada yine kocaman bir tablet ekran. Şurada dokunmatik hassasiyeti yüksek tuşlar. Aşağılara doğru indikçe kablosuz şarj alanları. Yeni nesil medya tuşu, açma kapama düğmesi falan var. Klasik Volkswagen direksiyonu zaten burada görüyoruz. Bu versiyonda böyle bir ışıklandırma da sunmuş R versiyonunda ve bu bir hibrit versiyon, plug-in hibrit versiyon olduğu için böyle bir tasarıma da belki de yer vermişler diyebilirim. Otomobilin arka tarafında da yine böyle bir tasarım var. Yine ışıklı imzalı logosu orta tarafta şurada yer alıyor. Şurada stoplarımız klasik Volkswagen tasarımdan, yani bu tasarımdan vazgeçmiyorlar. Işık imzası tasarımından. Önceki versiyonlarda da olduğu gibi burada da yer verilmiş. Aşağılara doğru indikçe R versiyonunda yine şu özellikle piyano bile kaplamaya da unutmuyorlar. Elektrikli açılan bir bagaj kapağı var. Bu bagaj kapağı buradan bastık mı bir sıkıntı var bu araçta. Açılmıyor herhalde. İçeriden açsana. İçeriden Taylan şimdi elektrikli bagaj kapağını açıyor. Ve açıldığında ortaya yedi yüz beş litrelik bir alan çıkıyor.
Buradan da tekrar elektrikli bagaj kapağını kapatabiliyoruz tuşa bastığımızda. Peki bu otomobilin fiyatı ne kadar? Hemen size onu söyleyeyim. Aracın Avrupa fiyatına baktığımızda bu R, R versiyonun, bakın şurada Tayron R-Line E-Hybrid iki yüz yetmiş iki diye isimlendirilmiş. bir nokta beş litrelik Volkswagen grubundan tanınan T S I bir motor bulunuyor. yüz yetmiş yedi beygir gücünde. Aslında otomobilin hibrit versiyonuyla birlikte aslında gücü iki yüz yetmiş iki beygire kadar çıkıyor. W L T P verilerine göre aracın sekiz yüz elli kilometre menzili var. Şehir içinde elektrikle yüz on beş kilometrenin üzerinde bir menzili var. Araçta on dokuz nokta yedi kilowatt saatlik bir akü var ve yüz kilometrede ortalama tüketimde sıfır nokta beş litre olarak burada kayıtlara geçmiş. Ve aynı zamanda sıfır yüz kilometre hızlanması yedi nokta üç saniye olan otomobilin iki yüz on beş kilometrede maksimum hızı var. Dediğim gibi Avrupa fiyatı yetmiş üç bin beş yüz altmış euro. Tabii bunun yedi ve beş kişilik versiyonlarının olduğunu söyledik. Şimdi size yedi kişilik versiyonu göstereceğim. Bu da aslında normal bir tasarım. Hani R-Line olmayan normal bir tasarım. Bunu da bu şekilde hani göstermiş olayım sizlere. Hani bunun jant tasarımları falan biraz daha farklı. Bu otomobil yedi kişilik, diğeri beş kişilikti. Şöyle bir düzeni var. Bak, bakın şu mesela arka koltuklar burada. Öbüründe de ileri geri alınabiliyordu. Burada da ileri geri alınabiliyor. Koltukları biraz ileri aldığımızda arkaya biniş biraz daha rahat oluyor. Şöyle mesela koltukları katladığınızda şurada iki kişilik bir oturma düzeni yer alıyor. Ee, yetişkin bir bireyin biraz daha zor olarak oturabileceği bir alanda çocuklar rahatlıkla aslında oturabilir. Çünkü koltuk ayarlarını mesela şöyle kapattıktan sonra şu şekilde görüyor musunuz? Biraz daha dik yaparsanız arkada biraz daha diz mesafesi oluşuyor ama bu sefer de öndeki konforu kaybediyorsunuz. Tayron bu şekilde. Şimdi size bir de Citroen C beş Aircross'un konseptini göstereceğim. Burada da Türkiye'de çok sevilen ve çok tutan bir modelin konsepti var arkadaşlar. Citroen C beş Aircross. Madem arka tarafı döndü, ilk başta arka taraftan başlayayım. Şimdi otomobilin bu S U V'nin, konsept S U V'nin tasarımına baktığımızda yine bu farklı tasarımı arka tarafta da devam ettirmeye çalışmışlar. Önceki Citroen modellerinde, Citroen C beş Aircross modellerinde olduğu gibi ve bu tasarımla birlikte artık kocaman bir Citroen logosu kullanıyorlar. Ve şu tarafta görüyor musunuz? Bakın yan tarafta farların, stopların yapıları ve şu oyuk yeni aerodinamiği aslında bize gösteriyor. Aracın jantlarında da değişimler yapılacak muhtemelen. Şu an bu aracın üstünde yirmi bir inçlik böyle kapaklı gibi bir jant tasarımı var ve ön tarafta da bu aerodinamiği, bu tasarımı destekleyen yeni ön yüz var. Led farları görüyor musunuz? Böyle küp şeklinde ve çizgi şeklinde led farlara yer vermişler. Alt taraflara baktığımızda hani otomobilin bu sensörlerin, mersörlerin ayarlandığı yeri de bu şekilde ayarlamışlar. Piyano black bir kaplamayla. Şu yan tarafta da görüyor musunuz? Yeşil ledler aracın dikkat çeken ince detaylarını. Şöyle bir ayna yapısına yer verilmiş. Yan tasarımda yine alt tarafta da piyano black kaplamaların yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bir konsept model, emin, emin değiliz ama Kapı kolları da artık hemzemin gelebilir diye düşünüyorum. Çift renk seçeneğinin olduğunu da görüyoruz. Üstü siyah, altı yine yeşil şeklinde ayarlanmış ve aynı zamanda muhtemelen yine bir açılır cam tavan bu modelde de sunacaklardır diye düşünüyorum. Hemen sol tarafta da başka bir bonus daha var. Başka bir sürpriz daha var. Yeni C dört arkadaşlar. C dört de yenileniyor bu elektrikli C dört modeli. Arka taraftaki stop tasarımı yine bu şekilde bir tasarıma yer verilmiş. Bakıldığında hani önceki versiyona nazaran biraz daha böyle hani e, premium bir görünüm elde etmiş gibi. Şurada hemen görmüş olduğunuz üzere elektrikli şarj alanı var. Aşağıdaki sunulan jant seçeneği biraz daha farklı, biraz daha yeni üçgen tasarımına, biraz detayına girilmiş ve otomobilin iç tarafında da şöyle bir alan sunuluyor. Aslında çok da yabancı değil. Hani şöyle bakıyorum da iç tasarıma. Şimdi ilk kez bakıyorum burada bu otomobile. Orta tarafta yine piyano bilek kaplamaların yoğunlukta olduğu vites değiştiricimiz, e-toggle dedikleri. Yine şurada bir minik bir ekranımız var. Direksiyon yapımız yine hemen hemen aynı. Şurada da bir dijital ekran mevcut. Otomobilin arka tarafı da bu şekilde. Burada bu C dördü ben beğeniyordum çünkü arka tarafta da güzel bir yaşam alanı sunabiliyor ve aynı zamanda koltukların yapısı da bakın. Bu yumuşak koltukların yapısı Citroen'in en derin, en sevilen özelliklerinden. Ön yüzüne bakalım hemen. Ön yüzünde de yine böyle bir tasarıma gidilmiş. Ön yüz biraz daha artık değişmiş ve hani e, daha böyle Avrupa'yı bir tasarıma dönmüş diyebilirim. İnce detaylar, far detayları, led detayları. Yine büyük eskiye yönelik Citroen logosunu kullanmışlar. Alt tarafta da bu şekilde bir tasarım yapılmış. Sis farlarını da şuraya yerleştirmişler. Şöyle bir de bagaj hacmine bakalım. Arka kapaktan şöyle bir açalım bakalım. Elektrikli değil bu versiyon. Şöyle açtığımızda iyi, fena bir alan sunmuyor. Hemen hemen bir önceki versiyonla aynı bagaj alanını sunabiliyor ki bu bir elektrikli model. Muhtemelen bagaj hacmi normal içten yanmalıya göre daha düşük diyebilirim.